Hoş geldin. Fabrika Okuma Serisi F.O.S'un yeni bölümüne hoş geldin. Şimdi yerine yerleş ve kendini duyduğun bu sese bırak. Bugün çok sevdiğim bir abimin şiirini okuyacağım sizler için. Umarım seversiniz. Şiirin adı Yol Türküleri. Herekeden çıktım yola, selam verdim sağa sola. Haydi benim bu dünyaya garip gelmiş şairim, yolun açık ola. İzmit sokakları yaprak içindeydi. Başımda unutamadığım şehrin havası. Dilimde hep oraların şarkısı. Ellerim ceplerimde, bir aşağı bir yukarı. Sonbahar, İzmit sokakları yaprak içindeydi. İzmit'in köprüsü betondur beton. Nasıl kadrin bilmez yanında yatan. Sensin gece gündüz gözümde tüten. Yüreğim yanıktır, ciğerim delik. Of, of, kemirir bağrımı of. İnce hastalık. Arifiye. Şoför durdu, enstitü mektebi dedi. Süleyman Edip Bey müdürün adı. Bir yolda burada duralım. Ellerinde nasır, yüzlerinde nur. Yarını ümitle yürüyenlere bir selam uçuralım. Ada yolu kestane, aman dökülür tane tane. Ada demek, ada pazarı demek. Kadehler şişe olur çarkın başında. Zaten efkarlısın, ayağını denk al şekerim. Hükümet önünden geçtim, oturdum bir kahve içtim. Hendek'te bir güzel gördüm, yavukluğumdan vazgeçtim. Hendek'in yolları taştan, sen çıkardın beni baştan. Sabahları erken kalkılıyor yolculukta, doğan güneşe karşı. Dertler biraz daha unutulmuş, gurbete biraz daha alışılmış. Yapılacak işler düşünülüyor. Düzce yolu düz gider, aman edalı bir kız gider. Düzce'deyim, Yeşil Yurt Oteli'nde. Otelin önü çarşı. Salepçiler salep satar otele karşı. Yine dertli geçirdim geceyi, şarkılar, türkülerle. Evlerin yüzü aşı boyası, İnsaf bilmez yüreğine acı değesi, duyduğumdan beterini duyası. Alışamayacak mıyım? Unutamayacak mıyım? Güneşten sonra yattım, güneşten önce kalktım. Pencereden dışarıya şöyle bir baktım. Ufuk yeşil yeşil ağarıyordu. Sevgilim dedim. Dördüncü uykudadır şimdi. Galata Köprüsü açılmak üzeredir. Kül rengi sulara kirli bir gün ışığı dökülecektir.
Çatanalar, mavnalar, kayıklar, limanda sıra bekleyen gemilerin arasında insanlar hayat mücadelesinde. Adamlar, kadınlar, çocuklar, ellerinde yemek çıkınları, rejiye giden işçi kızlar. Benden selam olsun Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Ok gıcırtısından, kalkan sesinden dağlar seda verip seslenmelidir. Hey hey, hey dağlar, hey dağlar, Bolu'nun dağları hey. Savulun geliyorum hey Bolu beyleri. Böyle olur yüksek yerin rüzgarı, böylesine söyletir insanı. Yokuş çıkar döne döne, yokuştan bir döne çıkar. İsa balının ardından Hanoğlu Koca Bey çıkar. Ayvaz çıkar, Hoylu çıkar, bir yandan Köroğlu çıkar. Hemen Mevla ile sana dayandım. Arkam sensin, kalem sensin, dağlar hey. Kırata nal mı dayanır, dağlar uykudan uyanır. Yer gök kızıla boyanır, bu dağlardan geçmedinse, bu sulardan içmedinse. Yaşadım deme be ahbap. El dayanmaz, diş dayanmaz pınar başlarında. Kavaklar yatar boylu boyunca. Ovaya kereste indiren arabalardan ses gelir inceden ince. Arabalar yük indirir ovaya. Arabacı değnek vurur düveye. Başın döner, bakamazsın havaya. Arabacı nasıl kıyar düvesine? Varı yoğu bir çift öküzü, gelinlik bir kızı, üç tane kuzu. Her şey ateş pahasına. Korozman yaptık yolda postayla. Canım posta, gülüm posta, selam götür eşe dosta. Şehirliden vilayete ilan verilmiş, belediye meydanına radyo kurulmuş. Verdiğimiz haberlerin özeti falan filan. Bir teneke benzin aldık kara borsadan. Dayan dedik. Gerede'nin yolu, Reşadiye Gölü. Bir göl ki insanın şair olup şiir söyleyeceği geliyor. Akşam oldu yine bastı kareler. Oturduğum sırtın üstüne geçmiş günleri düşündüm. Askerdim, Adilhan köyündeydim. Böyle bir akşamdı yine. İçimde yine İstanbul hasreti dalmış düşünmüştüm. Bu dağlar koru dağları değil. Bu köy Adilhan değil. Ne şu değirmen Ferhat Ağa'nın ne de bu türkü hazin. Ne açım ne susuz. Ne de gurbet elde yalnız. Hele güneş bir çekilsin, gideceğim bir aşçı dükkanına. Bu akşam da orada içeceğim. Hele şu Haliç vapuru iskeleye yanaşsın, yolcular çıksın hele. En güzel saati şimdi Eyüp'ün.
Haydi yavrum, yolcu yolunda gerek. Nihayet göründü Ibırcık köyü. Selamun aleyküm kahveci dayı. Aleyküm selam evlat. Bir hastamız var, makine bekliyor. Bir hastaları varmış, makine bekliyor. Gübre kokuyor kahvenin peykeleri. Herkesin derdi başka, memleket, hemşeri. Sinop. Uy neymiş neymiş, aman aman, kaderim böyleymiş. Yar üstüne yar sevmek, aman aman, ateşten gömleğiymiş. Gerede'ye vardık, günlerden pazar. Kaldırımlarında yosmalar gezer. Bilmem bu gurbetlik ne kadar uzar. Yüreğim yanıktır, ciğerim delik. Of, of, kemirir bağrımı, of, ince hastalık. Zonguldak yolundayız. Dağların tepesinden birdenbire denizi göreceğiz. Denizi gökle bir göreceğiz. Şimal rüzgarları gelecek uzaktan, o yolcu, biz yolcu. Şimal rüzgarıyla öpüşeceğiz. Güneşli bir günde masmavi göreceğiz Karadeniz'i. Balkaya'dan Kapuz'a kadar. Karış karış biliriz biz bu şehri. Ekin'in çiçekli bahçeleri, rıhtıma kömür taşıyan vagonlarıyla, paydos saatinden yollara dökülen soluk benizli insanlarıyla. Siyah akar Zonguldak'ın deresi, yüz karası değil, kömür karası. Böyle kazanılır ekmek parası. Gemiler vardı limanda gemiler, her biri yeni bir ufka gider. 1945 Orhan Veli Kanık. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize mutlu Noeller diliyorum.